Abi öncelikle ben bu şarkıyı <laughs> Namaste'den bir 20 defa dinledim. 2-3 kere de klibini izledim. Bu benim first reaction'ım değil.
Gucci, Prada, arabam, Lada, Rolex, marka,
Like'ımı attım, aboneymişim zaten, güzel.
Prada, arabam, Lada, Marka, Lambo, Zula'da.
Gucci, Prada. Çok eğlenceli şarkı bu arada. Harbici eğlenceli şarkı. Bunu amına koyayım, konserine gitmek lazımdı işte ya. Lansman İstanbul'da oğlum.
Sevgilime merhaba deyin. Merhamet kalmadı bende. Gerçekten rap yapsam bu listeler benimle dolmaz.
Back vokaller koparıyor bu şarkıda beni.
Stabilo eskiden iyiydi. Şimdi pek popüler değil. Ne yapayım, götümü mü sallayayım TikTok fenomeni kızlar gibi. Seni arabada çalmam, sökerim teybimi radyoda çalsan. Kimin kulakları dayanır sana ve senin gibilere anlamıyorum. Arabam bak başka bir dünya, seninkiler rüyadan ibaret. Zaten hayatın cennet, baksana çalışmadan para kazanıyor. Araban çok güzel birader, saatin çok güzel birader.
<laughs> Çok güzel birader. <laughs>
Kalite marka birader, her şeyin çok pahalı birader.
Polat oynatmışlar ya klipte bir de.
Kızlar çok güzel birader, aynen hepsi sürtük birader. Kaslar falan fena birader, bütün para sende birader.
Pu*sy Magnet.
Seni gidip pu*sy Magnet, mikrofonu katlettim.
Şu vokale bitiyorum amına koyayım.
Seni dinlediler diye sana saygı duydular mı zannettin ha? Bugüne kadar sabrettim ama benden de bir yere kadar. Senin hakkını vermeye geldim, hakkın benden artanlar kadar. Yıllarca konserleri gezdim, rap bu kadar para etmezken. Okurum no playback, sahnede var vokalim gerçekten. Senin gibi garip hareketler yapamam azılı köpekler gibi. Bu rüyadan uyanman gerekirken seni dürten ben. Ama aynen araban çok güzel birader, saatin çok güzel birader. Kalite marka birader, her şeyin çok pahalı birader. Kızlar çok güzel birader, aynen hepsi sürtük birader. Kaslar falan fena birader, bütün para sende birader.
<laughs> Ya ben bu klipteki şu sahneyi algılayamadım. Vallahi algılayamadım ya. Bak şu sahne de aynı şekilde. <laughs> Söyleyeyim benim bak çok eğlenceli şarkı da. Klibin şu kısmı, şu şeytana dönüş, Stabil'in şeytana dönüşme anı ve Stabil'in şeritler geçerek dans etme anı.
Kaslar.
Şu iki yerde cringe dozum o kadar artıyor ki. <laughs> Çok artıyor. Cringe dozum high level'a çıkıyor şu iki yerde sadece. Onun dışı çok eğlenceli şarkı. <laughs> Jenga type kliple bu. Bilgim yok. Ben kara cahil ruh hastası piçim abi, yapacak bir şey yok. Çok beğendim ben bu şarkıyı. Bu şarkı zaten beğenenlerimde var. Ben zaten daha önce dinledim diye beğenenlerimi eklemeye de çok şey yapmadım. <laughs> Karşı çıkmadım. 10 numara abi. İzmir'e geldiğinde Stabil konserine gideceğim direkt. Basacağım o konsere. <laughs> Devam.